E, dini anlatırken biraz ürkütücü bir boyuttan e, anlatıyoruz. Şöyle örnek vereyim akılda daha iyi kalabilmesi için. Türkiye'de yapılan bir araştırma var. E, çocuklara Allah'ı mı daha çok seviyorsunuz, peygamberi mi daha çok seviyorsunuz diye bir soru sorulmuş. Peygamberi e, Allah'tan daha çok sevdikleri ortaya çıkmış. Ya bunun sebebi ne olabilir diye düşündüğümüzde, çünkü biz hep Peygamber Efendimiz'i anlatırken sevgi ve merhameti üzerinden anlatıyoruz çocuklara. Ama Allah'la olan, Allahu Teala olan ilişkisini yaparken hata yaparsan çarpacak, seni cehennemine atacak, işte çarpacak şeklinde anlattığımız için hep bir korkuyu pompaladığımızdan dolayı e, çocukların e, peygamber sevgisinin Allah sevgisinden e, e, daha yüksek olduğu sonucu ortaya çıkmış. O yüzden sevgiyi bizim temel almamız gerekiyor. Özellikle çocuklar için önemli. Şunu söyleyeyim. E, çocuklar sizin ne anlattığınızdan çok ilgilenmez. Nasıl anlattığınızdan ilgilenir. Ne anlatırsanız anlatın. Eğer çocuk sizi sevdiyse, anlattığınız e, üslubu sevdiyse e, dini de seviyor. Eğer sizi sevmediyse çok önemli bir konu da anlatsanız e, dinle olan bağı e, zayıflıyor. Özellikle insanların bu ateist olma hikayelerine baktığınızda hep bir travmaları vardır. İşte anne babasıyla olan bir travması vardır. E, camideki hocayla ve okuldaki din dersiyle veya karşılaştığı bir e, dindar kişiyle yaşadığı bir travma sonucunda insanların özellikle çocukluk döneminde karşılaştığı bir travma sonucunda bu yöne gittiğini görürüz. O yüzden bizim burada e, merkeze almamız gereken en temel nokta e, çocuklarımızı sevgi temelli bir din eğitimi üzerinden okumalar yapmak, e, onun üzerinden zorlamadan e, onlar üzerinde hassasiyetle durmak bizi başarıya